Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Özgürlük!
Altındır, satılamaz. Çamlık altındır, satılamaz.
Aldırayım arkadaşım.
Aldır, aldır.
Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Çamlık halkındır, satılamaz.
Çamlık halkındır, satılamaz. Çamlık halkındır, satılamaz.
Ranta değil, halka proje.
Basınımızın değerli temsilcileri, değerli bileşenlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Süreci hepiniz biliyorsunuz. 2022 yılının Temmuz ayında da burada bir basın açıklaması yapmıştık. O zaman AKP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz buraya bir proje yapmıştı. Otel, benzinlik, villa vesaire içeren bir villa, tamamen halktan kopuk, halkın hiçbir şekilde yararlanamayacağı, tamamen ranta dönük bir projeydi. O projeye itiraz ettik burada. Daha sonra arkadaşlarımızın bir bölümü Büyükşehir Belediye Meclisi'nde giderek orada da protestolarını gösterdiler. Daha sonra bu proje dava açıldı biliyorsunuz, iptal oldu bu proje. Ama geldiğimiz süreçte buranın ne olacağı, ne yapılacağı henüz bir belirsizliği koruyor. O projenin iptal olduğu söyleniyor. Yeni bir proje olmadığı söyleniyor. Şimdi bu konuyla ilgili biz Demokrasi Platformu olarak tarafız tabii bu konuda. Geçmiş dönemlerde de taraftık. Bundan sonra da taraf olacağız. Bu konuyla ilgili biz Dursun Başkan'la da gittik, görüştük. Dedik süreç nedir, ne yapıyorsunuz? O da aynı şeyleri anlattı bize. Yani dedik ki işte Yeni bir proje yok ama oraya özel bir proje yapılacak. Şimdi o zaman dedik yani niye yapılmıyor madem yapılacaksa yapılsın bir önce başlasın. Şimdi bizim düşündüğümüz tarzda o dönemde Dursun Başkan da 2022 Temmuz ayında burada konuşma yapmıştı. O da burasının rekreasyon alanı olarak düzenleneceğini söylemişti. Şimdi o şekilde düzenlenecekse bu çok büyük bütçeler gerekmiyor arkadaşlar. Ya şu anda da yapılabilir. Şimdi bu yapılmıyorsa, bekleniyorsa burada başka bir şeyler var demektir. O yüzden biz bu olayın takipçisi olacağımızı Dursun Başkan'a da söyledik. Herkese söylüyoruz. Bir de birileri demokrasi platformuna eylem havale etmeye çalışıyor. Şimdi demokrasi platformunu ve demokrasi platformu bileşenlerini de kimse kendi kişisel amaçları için kullanmaya çalışmasın arkadaşlar. Şimdi biz ne söylediğimizi biliyoruz, ne yaptığımızı biliyoruz. Yani geçmişte ne yaptıysak bundan sonra da aynı şeyleri yapacağız. Biz kişiye göre, kuruma göre, bilmem şeye göre davranan bir yapı değiliz. Herkes bunu böyle bilmesi gerekiyor. Şimdi ben basın açıklamasını okuyacağım. Ranta değil, halka proje. Değerli basın emekçileri, saygıdeğer Bandırma halkı. Bandırma Demokrasi Platformu olarak daha önce de 2022 yılının Temmuz ayında yine burada o zamanki AKP'li Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilmeye çalışılan çeşitli ticari ve konut rant projesine karşı çıkarak Askeri Çamlık olarak adlandırılan 203 dönümlük bu alanın tüm Bandırma halkının ücretsiz olarak yararlanacağı rekreasyon alanı olarak düzenlenmesini ve Demokrasi Parkı yapılmasını talep etmiştik. Bugün hala talep ediyoruz. İçinde yaşamaktan büyük keyif aldığımız ilçemizin giderek betona boğulmasına, ilçemizde bulunan az sayıda yeşil alanın sermaye çevrelerine rant yaratmak için hazırlanan imar değişikliklerine ve projelerine her zaman karşı çıktık. Bugün de karşı çıkıyoruz. Demokrasi Platformu olarak temsil ettiğimiz kesimlerin tamamı bu alanın imara açılarak rant projelerinin hayata geçirilmesine karşı çıkarak yeşil alan olarak kalmasını ve halkın ücretsiz bir şekilde kullanabileceği çeşitli sosyal donatılara kavuşturulmasını talep ettik. Bugün de aynı talebimizi yineliyoruz.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Geçtiğimiz dönemdeki AKP Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu rant projesinin iptal olduğu ve henüz burayla ilgili yeni proje olmadığı söyleniyor. Bandırma halkı elindeki son fırsatı kaçırmak istemiyor. Bu alanın Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetinde olması Bandırma halkı için bir güvence olarak görülmeli ve halka burayla ilgili fikri mutlaka sorulmalıdır. Halktan habersiz bu bölge üzerinde kimse rant amaçlı hayal kurmamalıdır. Bu alan belediyenin borçları ya da başka gerekçelerle rant projelerine kurban edilemez. Bu alan üzerinde halkımızın tamamının kullanım hakkı olduğuna inanıyoruz. Bugün yönetimde olan CHP'li Büyükşehir ve Bandırma Belediye yönetimlerinin geçmiş dönemde bu alanla ilgili rant projelerine karşı söyledikleri, yaptıkları ortadadır. Bandırma Demokrasi Platformu bileşenleri olarak beklentimiz Balıkesir Büyükşehir Belediye Yönetimi'nin geçmiş dönemdeki söylemlerine uygun davranarak bu alanın Mimarlar Odası'nda desteğini alarak Demokrasi Parkı adıyla yeşil alan kalmasını, halkın ücretsiz kullanabileceği rekreasyon ve gezinti alanı şeklinde düzenlenmesini talep ediyoruz. Buradan Bandırma halkına da sesleniyoruz ve çağrıda bulunuyoruz. Gelecek kuşaklara daha güzel ve yaşanılası bir kent bırakmak hepimizin sorumluluğudur. Bugün ücretsiz, keyifle dolaşıp stres atabileceğimiz, yarın çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakabileceğimiz yeşil alanlar için Demokrasi Parkı talebimize destek verin. Bizler ortak yaşam alanlarımızın ranta kurban edilmesine, betona boğulmasına karşı her zamankinden daha fazla mücadele edeceğiz. Rant projelerini kabul etmiyoruz. Demokrasi Parkımızı istiyoruz. Bandırma Demokrasi Platformu.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.